Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla çözüme başlayalım. Numaralanmış dörtlüklerin hangisinde diğerlerinden farklı bir söz sanatı kullanılmıştır demiş. Doğru cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Sonra kuşlar gitti, anladık dünya yorgun, sen yorgun, tortusu kalmış eski bir korkunun. Dünya yorgun denilerek burada kişileştirme yapılmış arkadaşlar. Ancak 2, 3 ve 4. dörtlüklerde benzetme sanatımız var. 2'de bir demet çiçek gibi parlıyor. 3'te eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. 4'te ise birer inci tanesi gibi değerli derken benzetme sanatından faydalanılmış. Dolayısıyla doğru cevabım Adana olacak. İkinci soruda bizde metindeki numaralanmış cümlelerin hangisine yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Yine doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Çünkü soru ekim olan mi, mu her zaman ayrı yazılır. Burada birleşik yazılmış. Burada hata var arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana. 3'e bakıyoruz. Üçüncü metinde arkadaşlar bize bu metnin türü nedir diye soruyor üçüncü soru. Bakalım, insanlar için bütün ıstakozlar birbirine benziyor olabilir ama ıstakozlar için durum böyle değil. Istakozlar daha önce karşılaştıkları ıstakozları tanıyabiliyorlar. Bugüne kadar ıstakozların bunu koku duyularını kullanarak yaptıkları sanılıyordu ancak araştırmalar bunu ortaya çıkarmış. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Genel inanışın aksine böyle durum böyle değil derken bize bir açıklama yapıyor. Dolayısıyla araştırmacıların yapmış oldukları bilgileri, sonuçları araştırma sonucunda bize burada örneklendirdiği için bu metnin türü makale arkadaşlar. Çünkü kanıtlanabilir bir araştırmanın sonucunu bizlere aktarıyor. Doğru cevabımız Bolu. 4'e bakalım. 4 Ceyhan olacak arkadaşlar. Buna göre doldurarak gidelim. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası olarak bilinen bu yapı topluluğu. Bu yapı topluluğunun ne olduğunu bize açıklayacağı için noktalı virgül. Cami derken de virgül gelecek. Darüşşifa ve türbeden meydana gelen bir külliyedir. Yargı tamamlandığı için nokta. Anadolu Selçuklu Devleti'ne derken kesme işaretiyle gelen ek ayrılacak. Bağlı Mengücek Beyliği döneminde inşa edilmiştir. Yine ifade bitti. Çekimli fiilim geldi. Nokta. Ulu Cami dedikten sonra virgül koyuyorum. Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından derken noktalı virgül koyuyorum. Ahmet Şah'ın ne olduğunu. Darüşşifa ise eşi Melike Melek tarafından yapılmış. Tarihlerin arasında da kısa çizgi çekiyorum. Doğru cevabım C. 5'e bakalım. 5. soruda numaralanmış metinlerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlatıcı kullanılmıştır diyor. A, birinci, ikinci ve üçüncüsünde arkadaşlar hakim anlatıcı var. Yani o anlatıcı var. Her şey biliniyor. Ancak dördüncü cümleye baktığımda, dördüncü metne baktığımda söyleyebiliriz. Bundan sonraki öngörümüz olabileceği yönündedir derken öngörümüz söyleyebiliriz. Burada ne var arkadaşlar? Birinci çoğul kişi. Yani biz anlatıcı var. Doğru cevabım o yüzden Denizli.
6'ya bakalım. Bana iki tane metin vermiş ve bu metinlerin ortak yönlerinden biri değildir diyor. Şimdi karşılaştırma yapılmıştır'a bakalım. Birinci metinde ne var arkadaşlar? En ifadesi var. En. Hemen bulalım. İkinci metinde var. Pardon. En zayıf ve en uyumsuz. Birinci metinde de çoğu zaman derken normal zamanla çoğu zamanı yani kıyaslıyor. O yüzden karşılaştırma var. Doğru. Öznel yargılar kullanılmıştır derken birinci metinde biz dönüp de bunu bunu nasıl söyleyebilirim, sorabilirim diye tarzı var. Aşağıda da bizim türümüz için iyi bir seçenek olmadığını daha iyi anlıyoruz. Biz anlatıcı olduğu için öznel yargı var. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler neydi arkadaşlar? Ama, fakat, lakin gibi bağlaçlardı. Birinci metinde ama var, ikinci metinde fakat var. Dolayısıyla bu da doğru. Ancak her iki metinde de amaç sonuç cümlesi yok arkadaşlar. Doğru cevabım Bolu. 7'de bize fiillere getirilen fiilimsilerden bahsediyor ve aşağıdakilerin hangisinde aynı türden birden fazla fiilimsi kullanılmıştır diyor. Doğru cevabım Bolu arkadaşlar. Bolu'da olan ve batırdığı, birisinde an en, birisinde dık dik sıfat fiil var. Diğer şıklara bakalım. 500 yıllık bir haritaya bakarsan ar er sıfat fiil, köşesinde deniz yılanı ve deniz çizildiğini görürsün. Sıfat fiil, ancak tanınmamaları isim fiil, eledim. Aşağıda C şıkkında ise yaygın olarak arak erek zarf fiil eki var. Yaşamaya mame isim fiil var. Eledim. En sonda ise <clears throat> yanarak arak erek zarf fiil ekim var. Bir de kuşa tapan derken an er sıfat fiil var. Dolayısıyla hepsi türü farklı olduğu için ve B'de de iki tane fiilimsi kullanılmış. İkisi de sıfat fiil olduğu için doğru cevabım Bolu. 8'e bakalım. Hangisinde yüklem sözcük grubundan oluşmuştur diyor. Doğru cevap Denizli 5. cümle olacak arkadaşlar. Şimdi bu da sıcaklıkların son yüzyıl boyunca arttığını ve iklimin değiştiğini ortaya koyuyor. Sıcaklıkların son yüzyıl boyunca arttığını ve değiştiğini ortaya koyuyor yüklem. Ortaya koyan ne? Bu. Yukarıda söylediği yani iklim değişikliği. Dolayısıyla doğru cevabım Denizli. Hemen 9'a bakalım. Hangisi çıkarılamaz diyor bu görselden. Bize bir ova içerisinde çadırlarla kurulmuş bir halkın yaşayışı anlatılıyor. Etrafında dağlar ve ormanlık alanlar var ve ova olduğu için de tabii ki tarım gibi bir şey var. Bakalım. A şıkkı ne demiş? Tarım ya da başka bir faaliyet için arazinin bir kısmı işlenmiştir. Evet doğru. Arazinin şurada sürüldüğünü anlayabiliyorum ben burada. Doğru diyorum. Bölgede ormanlık alanlar bulunmaktadır. Doğru. Karşıda ormanlar bulunuyor. Doğru. Ulaşımın sağlanması için yalnızca hayvan gücünden yararlanılmaktadır. Şimdi burada herhangi bir hayvan görebiliyor muyum? Ben göremiyorum. Resim zaten net değil. Ya da bir araç görebiliyorum. Traktördür ya da bir tarım makinesidir. Göremiyorum. Dolayısıyla bunu ben onaylayamam. Çadırların yanı sıra çatılı meskenler de bulunmaktadır diyor. Evet doğru. Şurada çatılı meskenler var. Burada çadırlar var. Deniz de doğru. Ancak Ceyhan yanlış arkadaşlar.
10. soruda bize ilerlemek sözcüğünün 3 farklı anlamı verilmiş ve aşağıda 4 farklı şıkta bunları eşleştirmemiz bekleniyor. Eşleşmeye uymayan hangi şıksa o benim doğru cevabım oluyor arkadaşlar. Şimdi birincisinde hastalığın ilerlemesi. Hastalığın ilerlemesi nedir arkadaşlar? Daha güçlü, daha etkin duruma gelmektir, değil mi? Şuraya A şıkkı yazabilirim. Eledim. Kitaptaki olayların ilerlemesi nedir? Yani sürükleyici olması, değil mi? Olayların içerisine okurun girmesi. Böyle bir anlam var mı? Yok. Düğün konvoyundaki arabalar korna çalarak düğün salonuna ilerliyordu. Yani yol alıyor, değil mi? Bunlar yolda. Dolayısıyla birinci maddeye ben C diyebilirim. Kışın ilerlemesine rağmen bazı leylekler hala buralardan geçmedi. Yani kış mevsimine geçmemize, vakit geçmesine rağmen bu da Denizli ile eşleştireceğim. Bolu'daki kitaptaki olayların ilerlemesi yani sürükleyicilikle ilgili bir anlam olmadığı için doğru cevabım Bolu olacak. Şimdi bu cümleden hangisini çıkarılabilir olarak sormuş 11. soruda. Burada biz yorum yapmayacağız arkadaşlar. Yukarıda verilen neyse net bir şekilde onu çekip cımbızla ayırır gibi alacağız. 1900'lerin başında milyonlarca insanın temel ölüm nedeni olan grip hastalığı bugün modern şehirli insanlar için çoğu zaman sadece bir zoraki dinlenme vesilesi haline geldi. Bakalım. 1900'lerden önce grip hastalığı ile ilgili kayıtlara... Şimdi bana burada 1900'lerin öncesinden bahsedilmiş mi? Hayır, eledim. Geçmişte ölümcül sonuçlar doğuran birçok hastalık günümüzde basit yöntemlerle tedavi edilmektedir. Birçok hastalık diyor ama yukarıda sadece grip hastalığından bahsedildi. Bunu da eledim. Teknolojik gelişme ve yeni tedavi yöntemleri hastalıklarla mücadele konusunda büyük aşama. Şimdi yukarıda bana teknoloji gelişti, o yüzden grip rahatsızlığından insanlar ölmemeye başladı gibi bir ifade veriyor mu? Vermiyor. Grip hastalığı günümüzde geçmişe oranla daha az risk taşıyan bir hastalık haline gelmiştir. Doğru. Bunu kesinlikle çıkarabilirim. Çünkü ne diyor? 1900'lerin başında etkili olan grip hastalığı artık bugün modern şehirli insanlar için zoraki bir dinlenme vesilesi haline geldi. Yani aslında ayakta da atlatabilecek tarzda bir hastalığa büründü diyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, 12. sorumuza bakıyoruz. Burada bu tabloda bir atasözleri ve açıklamaları verilmiş arkadaşlar. Hangisi doğru eşleştirilmesi için diyor değiştirilmektedir. Bakalım. Konuğumuzdan veya yanımıza bir iş için gelen kimseden rahatsız olmamalıyız. Çünkü onlar yanımızda sürekli olarak kalmazlar. Adam adama yük değil, can gövdeye mülk değil. Evet, çünkü her zaman kalmadıkları için onlar bize yük olmaz. Birinci atasözü doğru. Zaten var olan ve herkesin işine yarayan bir şeyin yanına aynı işi görmek üzere benzerini yapmak boşunadır. Irmak kenarına çeşme yapılmaz. Evet, ırmağın kenarına çeşme yapılır mı? Su kaynağını zaten sen ırmaktan alabilirsin. Bu da bunun açıklaması doğru. Dolayısıyla 1 ve 2 olanları eledim. Zaten cevabım Denizli. Bakalım. İyi bir durumdayken kötü duruma düşen kimse başına aynı durum gelen kimsenin derdini iyi anlar. Ön tekerlek nereye giderse art tekerlek de oraya gider. Bununla bir alakası yok. Ama küçükler büyüklerin izinde gider. Her işte onlara örnek tutarlar. Evet. Ve duruma düşen kimse başına gelenin aynı şeklinde anlar derken de damdan düşenin halini damdan anlar. Yani 3 ve 4. atasözleri yer değiştirecek. Doğru cevap Denizli.
Şimdi burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Şurada Burdur demiş ya, burası Bursa olacak. Yayın evinin bir hatası var. A şıkkına bakalım. Bize burada yükseköğretimdeki öğrencilerin sayısını il il vermişler. Bakalım. Giresun'un yükseköğretimdeki öğrenci sayısı Manisa'dan fazladır. Şimdi Giresun'a bakalım. Giresun nerede? Kaçıncı numara? Giresun yok ki tabloda zaten. Manisa'da yok. Dolayısıyla ben Giresun'la Manisa'yı değerlendiremiyorum. Burdur değil de Bursa diye düşünüyoruz. Bursa'nın yükseköğretimdeki öğrenci sayısı Antalya'dan azdır. Evet, Bursa 9. sıradayken Antalya 7. sırada. Doğru, az. Tunceli'nin yükseköğretimdeki öğrenci sayısı Artvin'den fazladır. Tunceli'nin yükseköğretimdeki öğrenci sayısı Artvin'den azdır. Doğru. Tunceli daha geride. İzmir'in yükseköğretimdeki sayısı Bursa'dan fazladır. Doğru. Bursa 9. sırada, İzmir 5. sırada. Ama Giresun ya da Manisa tabloda yer almadığı için değerlendiremeyeceğimden ulaşılamayacak şık Adana. Şimdi bakalım arkadaşlar. Çuval yumurta taşıma, şöyle yapalım. Ve balon patlatma oyunları oynanacak. Bunlar da dereceye giren bazı kişiler var. Erkan ile Aykut aynı yarışa girmemiş. Tamam. Ceylin ile Gökhan beraber yarışmış. Tamam. Burak ile Fatma balon patlatma yarışına katılmış. Demek ki balon patlatma. Ben Burak ve Fatma'yı buraya yazabiliyorum. Bunlar kesin. Aykut ile Ceylin çuval yarışında dereceye girmiş. Şuraya A ve C yazalım. Aykut ve Ceylin burada kesin oldukları için de tik atalım. Hülya ne çuval yarışına ne de balon patlatma yarışına katılmış. Demek ki Hülya yumurta taşımaya katılmış. Bu da kesin. Çiğdem ile Dursun farklı yarışa katılmış. Tamam. Şimdi şurada ne diyordu? Ceylin ile Gökhan beraber yarışmıştır. Ceylin çuval taşıdıysa Gökhan da çuval taşıdı. Bu da kesin değil mi? O zaman ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Diğer kalanları yanlarına soru işareti koyarak, yorumlayarak bulmaya çalışacağım. Şimdi Aykut'la Ceylin çuval yarışında dereceye girmiş. Evet. Çiğdem ile Dursun farklı yarışa girmiş. Şimdi ben şuraya Çiğdem'i yerleştireyim, soru işareti olsun. Buraya da Dursun'u yerleştireyim, soru işareti bulunsun. Şimdi buna göre bir tabloyu yorumlayalım. Ya Çiğdem'le Dursun yer değiştirecek. Bakalım. Dursun balon yarışına katılmıştır. Evet, katılmış olabilir. Çiğdem yumurta yarışına katılmıştır. Evet, olabilir. Erkan balon patlatma yarışına katılmıştır. Erkan'ın adını yazdım mı? Hayır, yanlış. Gökhan yumurta yarışına katılmıştır. Hayır, Gökhan'ın ben Ceylin'le birlikte çuval yarışına katıldığını biliyorum. Bu da yanlış. Demek ki doğru cevabım Adana 1 ve 2 arkadaşlar. Şimdi burada bize bir afiş verilmiş. Bu afişte bir çalışmadan bahsediliyor arkadaşlar ve uygulanışı anlatılıyor bana. Buradaki uygulanış sırasına bakarak ben aşağıdaki şıkları eşleştireceğim. Hangisinin yanlış olduğunu bulacağım. 7 numaralı oyuncu topu yeşil ve mor kapaklar arasından 6 numaralı oyuncunun önüne atmıştır. Şimdi 7 numaralı oyuncunun pozisyonunda kim var? 3 numaralı oyuncu var. 2 ve 4'ün arasından mı atıyor 3 numaralı oyuncu? Siyah ve mavi kapak arasından atıyor. Evet. Demek ki 7 numaralı da mavi ve yeşil ama mor ve yeşil kapaklar arasından atacak. Doğru. 7 numaralı oyuncu Topla buluştuktan sonra topu 8 numaralı oyuncu atma. Hayır, topla buluştuktan sonra 8 ile 6'nın arasından atması lazım. Kural bu. Yanlışlık burada. 6 numaralı oyuncu hareketin başlangıcından bitişine kadar topla 2 kez buluşmuştur. Evet, aynı 2 numaralı oyuncunun olduğu gibi. Mavi kapak ve yeşil kapaktaki oyuncular topu kaleye vurmuştur. Mavi kapakta 4 var, yeşil kapakta evet ikisi de zaten son numaralar. İkisi de buradan vurmuştur. Doğru. Demek ki yanlış olan cevap Bolu. 16'ya bakalım, hangilerinde yoruma yer verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi B şıkkına bakalım. Bunlardan biri de ve belki de en eğlencelisi bizi havalara uçan trambolindir. Bak şimdi biri ve belki de diyor. Belki nedir? Bir kişinin yorumudur ve en eğlenceli karşılaştırma yapıyor. Bizi diyor, bakın bizi. Sana göre belki en eğlenceli olan trambolin. Bir başkasına göre salıncak daha en eğlenceli olabilir. Dolayısıyla 16. sorunun cevabı Bolu arkadaşlar. 17'ye bakalım. Şimdi burada 1.8 milyon yıl önce başlayan ve yaklaşık 12 bin yıl önce sona eren son buz çağına büyük buz çağı denir. Tamam, büyük buz çağını tanımlamış. Buzullar Kuzey Amerika ile Avrasya'nın ortalarına kadar gelmiştir ve yaklaşık 1 kilometre kalınlığındadır. Buzulların nerede olduğunu söylüyor. Bu son buz çağında hava çok soğuk ve yaşam da çok zordu. Tamam. Dünyanın buzullarla ve buzullarla kaplı bölgelerinde yaşayan hayvanlar bu iklim koşullarında yaşayabilmek için kalın yağ tabakaları ve kalın kürkler gibi bir takım uyum özellikleri geliştirmişti. Şimdi bu soğuklukla ilgili burada bunu destekler nitelikli şeyler var. Buradaki de buz çağının nerede yaşandığından bahsediyor. Yani genel olarak bize buz çağıyla ilgili ayrıntılı bir bilgi veriyor. Ancak 5 numaradan sonra Büyük buz çağında yeryüzünde insanların yanı sıra mamutlar, kılıç dişli tüylü kaplanlar, gergedanlar, tembel hayvanlar, ayılar gibi derken burada artık ayrıntıya girdiği için ve konudan bağımsız bir başka konuyu açtığı için ikinci paragrafın buradan başlaması lazım arkadaşlar. Çünkü buraya kadar genel bilgi verirken buradan sonra ayrıntıya, özel bilgiye giriyor. Dolayısıyla doğru cevabım Denizli. 18'e bakalım. Burada gazetecinin sorduğu soruları bulacağız. Şimdi yazar, ben değişimi ve değişmeyi her daim savunan biriyim. Hatta insan 7'sinde neyse 70'inde de odur cümlesine karşı olan birisiyim. Bunun insanlara ezberletilmiş olduğunu düşünüyorum. Değişim iyidir. Kişiye her anlamda kazanç sağlar. Empati vardır değişimin içinde. Bakış açınızı geliştirir. Düşünmediklerinizi düşündürür. Hayatınıza anlam katar. Siz değiştikçe etrafınız değişir. Etrafınızdaki kadın ya da erkek de size karşı değişir. Toplum değişir. Ama bu her değişim için geçerli mi? Hayır. Sadece içinde iyiyi, güzeli barındıranlar için güzel bakarsanız güzel olan kısmı görürsünüz. Şimdi görürsünüz diyor ya, bu adamın değişme ve değişim kavramına bakışı değil mi? A'ya doğru diyebilirim. Ama B'de insanları değiştirmek için neler yapıyorsunuz? İnsanlar şöyle yapılırsa değiştirilir diye bir ifade yok. Eledim. Değişimin hayatımız için önemi konusunda ne düşünüyorsunuz? Bunu da eledim çünkü değişim önemlidir. Şu nedenden dolayı önem taşımaktadır tarzı kavram yok. Empati kurmakla zaten hiç alakası yok değişimin.
Demek ki doğru cevap Adana. İkinci cümleye de bakalım. Yazar, ben üniversitede radyo, TV ve sinema okudum. Ancak akademide yaratıcı yazarlık ve dramaturji eğitimleri de aldım. Yazmak çocukluk yaşlarımdan beri hayatımın merkezinde. İşte çocukluktan beri yazardım. Yazar olmaya nasıl karar verdiğiniz sorusunun tam olarak cevabı bu metin. 19'a bakalım. Bu metinden hareketle hangisi söylenemez? Gayzer sözcüğünün kökeni İzlanda'daki geyser adlı püsküren sıcak su kaynağıdır. Gayzer sözcüğüyle püskürmek arasında bir anlam ilişkisi vardır diyebilirim. Eledim. Bu sözcük de İzlanda dilinde püskürmek anlamına gelen geysa sözcüğünden gelir. Dünyada 1000 kadar gayzer vardır. Bunların yaklaşık yarısı ABD'deki Yellowstone Ulusal Parkı'nda bulunur. İzlanda, Şili, Rusya ve Yeni Zelanda gayzerlerin çok bulunduğu öteki ülkelerdir. Gayzer aralıklı bir biçimde sıcak su fışkırtan ya da sıcak buhar püskürten bir jeolojik oluşumdur. Bir seferde yüzlerce litre suyu yerden metrelerce yukarıya fışkırtabilir. Yani A şıkkı. Bir seferde yüzlerce litre suyu havaya püskürtebilir. B'de de ne diyor? ABD'de Yellowstone Ulusal Parkı'nda birçok gayzer bulunmaktadır. Evet, burada bunların yaklaşık yarısı bulunmaktadır. Doğru. Ancak C'de gayzerlerin tamamı 5 ülkede diyor ya. Diğerleri diyor gayzerlerin çok bulunduğu ülkelerdir diyor. Yani tamamının bulunduğu demiyor. Dolayısıyla 19 Ceyhan. 20'ye bakalım. Burada düşünce geliştirme yollarıyla metinleri eşleştireceğim. Edisyon kritik bir eserin nüshalarından yola çıkarak o eserin orijinal halini tahmin etme işidir. Dırdır geldi. Ne bu? Tanımlama. 1'i eledim. Dostoyevski Rus edebiyatının en çok kahraman çıkarmış yazarlarından biridir. En çok, yani diğer yazarlara göre. Ne bu? Karşılaştırma. Eledim. Devletler arasındaki sınırlar her zaman kara parçalarından oluşmaz. Bazı durumlarda nehirler de sınır olarak kabul edilebilir. Moritanya ve Senegal. Şimdi bu hangi durumlarda sınır olarak kabul ediliyor? Moritanya ve Senegal örneği gelmiş. Örneklendirme yaptı. Denizli'ye bakalım. Terzilerin piri İdris Peygamber'e örnek alan terzilik mesleğini icra eden yazar ve şairler bir nevi terzi olarak iğneye iplik geçirir. Burada benzetme var arkadaşlar. Terzileri benzetmiş.